Merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle Mount Blade Warband'ın sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Aman dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. En son buraları almıştık ve grubum ee, şu an açlıktan ölmekten açlık e, aç şey yemekten ölmek üzere arkadaşlar. Bu arada Osmanlı Devleti bana savaş açtı. Tüm de krallıklarla arkadaşlar ben savaştayım. O yüzden ee, işte Osmanlı'yla barışın falan filan derseniz arkadaşlar ee, barışamam. Abi orada ne oluyor ha? Barışamam arkadaşlar. Şu an Fatih Sultan Mehmet Han bana savaş açtı. A- arkadaşlar nasıl bir savaş oldu o? Ben şimdi Fatih Sultan Mehmet Han'a ihanetlik ettim arkadaşlar. Ee, bu kale neyi böyle? Abi bu süper. Oo işte bu ya. Gelin gelin gelin. Abi bu kale süper. Hadi bakalım. Haydi yeniçerilerim. Beyler şu kaleye bakın. Atina sancağı bu. Osmanlı Devleti'nin. Ben Büyük Selçuklu Devleti olduğum için arkadaşlar o yüzden mecburi artık. Yani Fatih Sultan Mehmet Han ben ona ihanetlik etmeyecektim. Yani neyden ihanet ettik? Ben bunun görevini yapmadım arkadaşlar. Görevinde ee, ben bunun Şehzade yok. Kara Mustafa Paşa'yı kaçırdım. Daha sonra Fatih Sultan Mehmet Han'la ilişkim düştü ve Fatih Sultan Mehmet Han bana kızdı. Bu durumda arkadaşlar bok gibi bir e, şey oldu. Fatih Sultan Mehmet Han bana e, acayip sinirlendi, dedi sen kimsin lan böyle böyle. Sen benim e, askerim kaçırırsın. Aslında görev veren kişi oydu. Bir dakika. Görev verdiği halde arkadaşlar beni kovdu. Meğer ki ben de kendi devletimde takılıyorum arkadaşlar. Şu an tüm krallıklarla savaştayım. Ee, Macar krallığıyla e, ya da e, Allahu Akbar, Ekber. Şu an arkadaşlar şeyle barışmayı düşünüyorum. E, bu Lehitanlarla. Abi vurun abi, vurun abi şu kulelere ya. Vurun vurun. Oyun sesi çok geliyor galiba. Yok, müzik sesi. Arkadaşlar e, çünkü artık e, bölümün sonuna geliyoruz. Zaten on beş yirmi bölüm olacak. Şimdi dokuz bölüm ol olacak bu. Umarım Allah'ın izniyle dokuzuncu bölüm olacak bu. Yavaş yavaş bitireceğiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar, oha bu bak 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 bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte arkadaşlar böyle böyle Fatih Sultan Mehmet Han alem bana sinirli. Benimle barışmak da istemiyor. Ben dedim Fatih Sultan Mehmet Hanım dedim böyle böyle hediye yolladım. Bu sefer daha da çok sinirlenmeye başladı. Dedi ki sen kimsin orospu falan, orospu çocuğu sen ananı sikerim dedi. Ben dedim e, sikerim senin krallığını atarım dedim. Abi daha şöyle Allah. O yüzden amına kodumun e, Fatih dedim. Tövbe bismillah, adam ölmüş adamı küfür etmeyelim de. En sevdiğim zaten e, en sevdiğim hanlardan bir tanesi. Dedim böyle böyle.
Kardeşim e, şey ses verdi arkadaşlar, kusura bakmayın. Dedim böyle böyle e, ben dedim senin krallığına tükürürüm falan filan. Adam gelip bana savaş açamaz ya. Abi ne yaptım Allah? Adam kendi emir verip daha sonra beni şey yapıyor. Arkadaşlar o yüzden ben de artık Fatih Sultan Mehmet Han. Abi ne oluyor lan? Abi şuraya bak Allah, kuşan okları. Ve bu arada gene yanımda kardeşim var. Ee, şu an bana küstü. <laughs> Gel gel. Küstü arkadaşlar bana. Bir vurdum ya yavaşça. Aslında vurmayacaktım. Şöyle kafasına kafasına. Allah! Duvara vuruyorum. Duvar kırılmıyor. Kırılmıyor. Orospu duvar. <laughs> Emir'in de en çok sevdiği arkadaşlar bu oyun. Ee, kardeşimin sevdiği oyun. Abi diyor atlı oyun oyna diyor. Arabalı oyun oynama diyor. Ben de bunu oynuyorum. Gel. Gel bir merhaba de. Gel. Yok arkadaşlar vermek istemiyor. Bu yüzden böyle biz de dalalım. Tamam arkadaşlar şu an dört dakika olmuş. Acaba hücumu başlatalım. Başlatalım mı beyler? Evet hadi bakalım. Evet arkadaşlar hücumu başlattık. Allahu Akbar. E, Allahu Ekber. Bom! Kafana kafana. Yeniçeriler çok güçlü arkadaşlar. Allah. Al lan. Bu konumda kalsın bunlar da. Abi sıkın sıkın abi sıkın abi kalkanlarına malkanlarına ya. Dalın beyler. Dalıyoruz beyler hadi bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dalıyoruz. Abo! F P S düşmüyor. Abi geri çekilin abi, geri çekilin abi. Abi geri çekilin. Geri çekilin lan. Gelin buraya. Sıka sıka gidin beyler. Sıkın öyle gelin. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bizimkiler sıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir koyun, ak koyunlu oklarını bir alalım ya.
Biz de sıkıyoruz tabii. Ben de bununkini kırdım. Ben de bunu öldürdüm. Abi sıkın ya. Allah ne verdiyse beyler. Hadi bakalım. Orospu çocuklarını deverkeceğiz. Artık e, Osmanlı Devleti e, bize savaş açtığı için bu Yeniçeriler artık Yeniçeri ocağımıza e, gizlice girebiliyoruz. Biz de Yeniçeriyiz. Şu altın kalkan orospu çocuğunu vurun. Aha helal. Haydi haydi. Haydi beyler. Beyler ben gidiyorum. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Kafana geçiririm ha. Allah Allah. Dalın lan, dalın lan abi, hadi bakalım. Allah beyler, kime kime kim kime geçiriyorsa artık. Abi ben kendimi görebilsem. Saldırın abi, saldırın abi. Ee, F P S yirmi sekiz, e, yedi dakika olmuş. Okçular geri geri. Abi sıkıştım ben burada ya. Abi şu an öleceğim. Can basayım. Can ilesi kullanacağım mecbur. Abi bir çıkın. La çıksana orospu. Gel abi, gel abi, gel. Abi girmeyin o savaşa ya. Sıkın sadece şöyle yavaştan yavaştan. Al işte. Bir dahakine hep piyade mi getirsek ya, bu ne? Beyler gelin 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 gelin. Oo bizim destekler geldi. Sıkın lan.
Hadi bakalım beyler. Bu kaleyi alacağız. Bu sancağı alacağız. Beyler beni izleyin beyler. Beni izleyin. Çok pis dayak yiyorsunuz. Beyler beni izleyin beyler. Sıka sıka gelin. Abi sıkın. Sıkın abi ya. Sık sık sık. Boş boşuna ölmeyin. Gelin abi, gelin abi. Okçular gelin abi.
yirmi altı Ağustos.
Atış serbest yirmi altı Ağustos gençler. Hadi okçular, oklar çıkarın beyler. Ya abi git lan. Sıkın beyler, sıkın sıkın siz sıkın. Abi yaklaştırmayın ya. Acemi olana bak Allah aşkına. Allah ben dalıyorum. Gel lan gel. Helal. Gel bakalım beyler. Beni izleyin. Gelin bakalım. Yeniçeriler okçuları, Yeniçeri okçuları. Bakın bak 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 beyler, bakın bana sıkıyor ya. Aldık mı lan? Gelin gelin gelin. Ya almışız. Yes. Bu sancak da bizim oldu abi. Okçular da iyi. En azından bir değişen yok. Daha bir şey çok mu güçlü ya? Abi bu daha güçlü. Bu daha güçlü. Yok bu daha şu daha güçlü. Benim olsun abi. Her şeyi ben alayım. Bakayım abi bizim nereye alıyorlar bunlar? Oo. Kara Mustafa Paşa. Evet. Ölün lan. yüz seksen altı kişisiniz değil mi lan? Abi şöyle bir okçular. Şöyle bir e, piyadeler. E, sen beni izle suvari. Sen beni izle. Suvari! Ne yapıyorsun lan orada? Gel lan buraya. Abi okçuları şuraya yerleştirelim. Bakın bak bak bak.
Gel buraya. Süvari beni izle. Süvari beni izle abi. Bu konumda kalın. Beni izleyin. Sen süvari beni izle gel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi amına koyayım yüz seksen altı kişilik Kara Mustafa Paşa'ya saldırdık ya. Gel abi gel, bunlar sudan gelecekler değil mi? Abi alırız aslında var ya, birazcık daha ilerleteyim mi? Gelin okçular. Okçuların bakın beyler, sıkacağı yer burası çok güzel. Abi buradan sıksalar alırız var ya. Gelin okçular hadi. Bunlar da gelmiyorlar zaten, baksanıza. Gel süvari gidiyoruz. Evet arkadaşlar, roleplay oynuyoruz sanki. Resmen Arma üç roleplay oynuyoruz hani böyle. Gelin lan buraya hadi ve sanki su, ben şeyim Fatih Sultan Mehmet'im. Bu da beni takip ediyor. Sıkın abi, sıkın abi, sıkın yavaş yavaş şöyle teker teker birer birer sıkın abi. Abi gelin bakın, burası çok güzel bir yer. Gel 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 gel. Gel abi, gel abi, gel. Gel abi buraya gel, buraya gel. Hop. <clears throat> Gördüğün gibi arkadaşlar, e, atı yavaşlattım şu an. Allahu Ekber, ben de dalıyorum. Gel süvari. Şimdi piyadeye abi. Piyadeler buraya gelin. Piyadeler çok geride kaldı. Yeah. Sıfır çiziyor. Çık lan. Yeah. Çık lan. Yeah. Yeah. Atta sıfır çizmeceler. At koduruyor. Amına kodumun atı. Dık abi beni sik. Abi beni sik. Kocam beni sikmiyor. Beni sik. Kocam beni sikmiyor. <laughs> Vay amına koyayım, ne yapıyoruz ya? Arkadaşlar kolum yoruldu be. Vallahi sabahtan sabah on birden beri e, çekiyoruz yani. otuz bir çekiyor sanki. Saldır abi saldır. Ben bir ortalığı dağıtalım bir e, şeyle. Timarlı sipahiyle biz bir ortalığı sikelim. Böyle bir götüne götüne kılıcına kılıçları bir sokalım. Abi zaten bir tane deli kalmış. Gel lan deli. Orospu çocuğu.
Abi ah bak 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 Kara Mustafa'yı öldür. Kara Mustafa'yı öldür. Bak şu orospuyu öldür bak şunu. Üh. Bunu Beyazıt'a mı benzetmişler? Hay amına koyayım, bir de benden çok vuruyor lan. Yeni Malazgirt. Öl lan. Öldür şunu. Ha. Sinan Paşa. Sinan Paşa sikildi beyler. Geçmiş olsun. Allahu Ekber. Bunlar kaçıyor. Bunları siktir edin. Atlılar önce bir önden alalım. Ya. Lol. Al amına kodumun atlısı seni. Amına amına yarrağım girsin. O attan indiririm. Allah'ım ya Rabbim ne diyorum ben? Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Hatta iki zarar mı verdim? Vermeseymişim daha iyi. Bırakın lan onu. Abi şey geliyor, koltuklanmış kargı. Okçular sıkın okçular ya. Abi sıkın şunları biraz. Abi sipahi iptal oldu. Yalan oldu. Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Şu atlılar bir halletsek kolay olacak. Allah. Abi okçular. Okçular. Çok sakat yerdeyiz, geri gelin. Orada Yeniçerilerim savaşıyor. Çok pis olaylara giriyoruz beyler. Risklerin adamıyız. Risklerin. Hoppa. Yani çok sakat olaya giriyoruz var ya. Abi geber. Abi. Sıra geldi manitalarımıza. Karı manitalarımıza. Ne var lan? Abi var ya bu bölümde bence esir alınacağız. Gibi gibime geldi. Eğer bu savaşı alırsak Allah şartını helal olsun amına koyayım. Helal olsun. Daha yeni Fatih Sultan'ın savaşı vardı da videosunu çekmedim. Abi arkadaşım bıdı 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 susmuyor ki. Bıdı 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 bıdı. Boklan şeyler anlatıyor ya. Al amına koyduğum. Al.
Sıkma lan oradan. Totoş. Amcık. Götünü sikeyim atın. Ölmüyor. Hii, ananı sikeyim. Nasıl bir cena... Abi nasıl bir cenabetim? Allahu Akbar. Allahu Ekber. Ya oğlum yeter ama artık ya. Kaçta kaç geliyorsunuz? Bir gelmeyin la. Al. Al abi sen de öl. Kolluyuz. Abi yardır. O nerede? Yendik lan. Hileyle aldım üç kişi ama yendik yine de bakın. Bayağı bir yaralımız var yani. O kadar da değil. Gelin abi okçular. Tımarlılar. Ee, hemen gidelim. Hemen gidelim arkadaşlar. Bakalım düşman ne taraftan. Tımarlı. Beni izle lan sen. Tımarlı oğlu tımarlı. Oba. Oy. Tamam. Gel lan buraya. Deden. Dedim baban. Dedim deden. Gelin lan siz de piyadeler ileri gelin. Bir dakika arkadaşlar. Kardeşimi tuvalete götüreceğim. Geldim arkadaşlar. Ee, hadi devam edelim. Azıcık daha hızlı hızlı. Götünüzü kaldırın. Tımarlı. Sen tımarlı mısın? Yok sen okçusun, tamam. Abi sıkın ya. Şöyle bir ağır ağır sıkın abi. Sen kimsin abi? E sen benden olman lazım. Allah Allah. Türk milleti. He abi sıkın abi, sıkın sıkın sıkın. Askerlerim. Ben ortalığı karıştırmaya gidiyorum. Şu atlıların biraz amına koyalım ya. Amına kodumun atlıları sizi. Açın o kalkanı. Aç lan başı bozuk orospu çocuğu. Osmanlı garibiymiş. Garibim garibim. Atlı babanı sikeyim. Öl lan. Öl lan.
Gel buraya, gel gel gel. Seni sikeceğim oğlum. Sen bana kim? Kimse bana el kaldıramaz. Seni sikerim. Ananı da, atını da, amcanı da sikerim. Adam ol. Ya abi piyadeler hücum yapsanız. Hadi. Orospu çocuğu deli. Atını da sikerim, ananı da sikerim, kendini de sikerim. Amına kodum, amına kodukları. Al lan. Ha hadi. Allah, dal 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 dal. Dalın abi. Al amına kodum, nereye kaçıyorsun? Abi okçular siz de hücumdan yani ya. Kalkan açar açmaz sikerim seni. Seni de sikerim hacı mı? Senin babanı sikerim. Önce senin babanın yeğenini sikerim. Babanın yeğenini sikerim. Sik lan onu. Sik amcası. Beyler orada manyak bir savaş var. Şu babasının amcasının atı kullanan orospu çocuğu sikelim. Orospu öldüremedi. Öldü orospu. Abi. <laughs> Adam bana koyamadı, yazık amına koyayım. Sıkacağım lan dur. Atını da sikelim. Orospu at. Al yarram. Götünü sikerim seni. Siktir git lan. Lan siktir git. Kanını sikerim ha. Kanlara bak, kanlara. Oha, kim attı lan bana oku? Çüş. Abi tam ok geldi bana. Sen attın değil mi lan orospu? Gel buraya. Gel gel. Kaşar. Senin atını sikeyim. Atını. Hı. Evet arkadaşlar aldık. Gördüğünüz gibi siktik bunların hepsini de. yirmi dört dakika olmuş. Kontrol T açık mı? Bakayım. Açık abi. Kapatalım. Bazı askerler terfi için atı. Terfilerini verdikten sonra arkadaşlar bir bölümümüzün daha sonuna gelmiş oluyoruz. Ve görüşmek üzere.